İşlemleri yapacağız. Ee, burada kaç silgimiz var? Bir sayalım bakalım. bir, iki, üç. üç altına yazalım. Ve bir silgimiz daha geliyor. Toplama işleminde artı daha demekti, artırmak demekti. Bir silgimiz daha geliyor. üç. Bir silgimiz daha geliyor. üç. Bir daha kaç oluyor? üç silgimiz var. Bir silgi daha geliyor. Bir silgimiz daha oluyor. Evet, sen söylemek ister misin Furkan? Kaç silgimiz olur?
Dört.
dört. Buraya da dört tane silgi çizelim böyle. dört silgimiz oluyor. üç. Bir daha dört. Peki bakalım bu pembe çoraplara. Kaç tane pembe çorabımız var Furkan?
İki.
iki. İki çorabımızın yanına burada kaç tane çorap var?
Bir.
Bir, iki, bir daha. Kaç çorap, kaç çorabımız oluyor?
İki, bir daha.
Üç. Evet, bir de çorap çizelim. Bir, iki ve üç. İki çorabımız, bir çorabımız daha geliyor. Üç çorabımız. İki kalemimiz var. Burada kaç kalemimiz varmış? Evet. İki.
İki.
Burada kaç kalemimiz var?
İki.
İki. İki daha. Sayalım bakalım. Kaç tane kalem oldu? Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört,
Bir. Bir tane kalem çizdik. İki, üç. Sen de say benimle.
bir, dört,
Ve dört. Dördümüzü de yazalım. İki, iki daha dört eder.
dört,
Evet, çocuklar çok sever misketle oynamayı. Bu kutumuzda kaç misketimiz var sayalım. Bir, iki, üç.
bir, üç,
Üçümüzü yazalım. Üç misketimiz var. Burada kaç misketimiz var?
iki,
Bir, iki. Üç misketimizin yanına biz iki misket daha kazandık. Misket sayımız arttı. Kaç misketimiz olur bir sayalım. Bir, iki, üç, dört ve beş.
bir, iki, üç, dört, beş,
Beş tane misket yapalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Beşimizi de yazalım. Üç, iki daha kaç ediyormuş?
beş.
Beş. Aferin, tebrikler sana.